Sabah olmuş. Dur bakayım. Kızım uyanmış mı? Kızım kalk artık. Yemek hazırlayacağım, hadi gel. Aşağı inelim de. Hı, gel. Ay. İstersen sen birazcık dışarıya çık oyna, olur mu? Tamam, açayım kapıyı. Açtım. Gir bakalım. Ayna, tamam mı? Sakın bak. Buradan bir yere ayrılma. Ben hemen yemeği hazırlayayım. Ay, dur camdan bakayım bir kızıma. Hı, tamam. Ay, bisikletini sür. Nerede bisiklet acaba? Bisikletini nereye koymuş olabilir? Ha, bisikletini sürüyormuş zaten. Neyse. Ay, ben ne alacaktım? Doğru ya. Şu kütüphanede bir tane yiyecek vardı. Onu alayım bari.
Aa, bu kelebek.
De.
Bunu sevebilirim. Tamam.
Duru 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 duru. Kaybolur.
Nerede ben?
Ne?
Annem nerede?
<laughs> Yemeği hazırladım. Hemen kızımı çağırayım. Kızım. Kızım. Kızım neredesin? Hayır, kayboldu. Olamaz. Hemen polisi aramam lazım. Ama hafta sonu bugün de polisler çalışmaz ki ya. Öf. Kendim aramak zorundayım. Hemen aramaya koyalım. Kızım bulamıyorum. Nerede bu kızım? Kızım, kızım, kızım neredesin? Kızım, kızım. Yok burada da. Acaba suya mı girdi? Hemen suya bakayım. Aa, bir dakika. Normalde şurada da biz oraya gidiyoruzdur. Ay, burada da ıslanacağım. Moyamı giyeyim bari. Aa, kızım kayboldu, kızım kayboldu. Neredesin kızım? Burada olabilir. İyi ki de mayomu içine sokmuşum. Zaten şeyim yok ki ya. Ah, kızımın en sevdiği yer burada. Odur odası. Burasıydı değil mi? Ay, burası bizim mutfağımızdı. Şuradan geri tırmanayım. Ay, tırmanamadım. Çıkayım en iyisi ben. Şuradan burada mı acaba? Burada da değil. O burayı çok sever. Burada da yok. O zaman ormanlık alana bakayım. Orada da kalırsa vallahi çok kötü olur. Eteğime geri girdim. Şimdi şu ormanlık alana. Aa, bir dakika, orada birisi var. O kızım mı? Kızım, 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 kızım.
Kızım.
Bey.
Nerelerdeydin? Nasıl kayboldun? Kelebeğin peşi... Ben yukarıda bir kelebek görmüştüm. Onun peşine mi takıldın?
Hı hı.
Öyle mi? Hadi gel gidelim. Yine bir şey düşüyor. Bekle dur, bir şey düşüyor yukarıdan. Geri çekil. Olamaz. Bu da mı bizim başımıza gelebilirdi? Olamaz. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hapsin içine girdik ormanda. Ne yapacağız? Ay, ay ne oldu? Ay rüyaymış. Lina kalk Lina. Kızım kalk, rüyaymış her şey. Aynı rüyaya girmişiz. Çok mutluyum. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Like like like.